Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün marketten gittik. Şöyle bir oyuncak, değil mi anneciğim?
Evet, böyle yumurta.
Bir de sürpriz yumurta aldık. Şimdi onları açacağız. Bakacağız içinden ne çıkacak acaba?
Evet anne.
Hadi açalım. İlk önce o mu?
Evet.
Tamam. Hadi aç bakalım.
Şimdi
Kağıdını açalım. Ha, çikolatası var. Her sürpriz yumurtada olduğu gibi. Hı. Çıkart bakalım annem. Hı. Onu da aç.
ay, açamadım.
Ben sana yardım edeyim. Şöyle kıralım. Çikolatası biraz yumuşakmış bunun. Dur. Ayıralım. Aç. Şu kenara koy annem, yemeyeceksen. Tadına bakmak ister misin?
Evet. Yok.
Tamam.
Onu açalım.
Onu açalım. Açabilir misin?
Yok.
Şöyle açalım. Acaba ne çıkacak? Güzel mi acaba oyuncak?
Ben merak.
Biraz sertmiş. Ben de yapamadım. Bir dakika. Dur. Şöyle deneyeyim.
Evet.
Ha, bu ne? Bakayım. Bu neymiş ya?
Bakalım.
Değişik bir şey. Burun mu ne?
Aa!
Ne o? Bakayım.
Bakın onu yapmak istiyor.
Bakayım anneciğim. Neye benziyor? Ben hiçbir şeye benzetemedim bunu.
Kaka.
Ne bu?
Kaka kaka.
Değişik bir şey.
Evet, değişik bir şey.
İpi de var.
Anne benim de
Happy face. Happy face diyor. Ha Beril. Burun bu, burun.
Evet, burun.
Bak yan tarafında da dudak var ama bize burun çıktı bu.
Evet.
Bize çıkan bu.
Hı hı.
Hmm.
İlan kendine çekip.
Onu sonra yapalım o zaman, tamam mı anneciğim?
Evet.
<coughs> Şimdi onu açalım.
Şimdi onu yapalım. Anne ben şeker miyim?
Şimdi bunu açacağız. Tabii ki yiyebilirsin. Ye.
Kaka.
Şurada açma yeri var. Al bakalım. Kesin şeker var zaten onun içinde. Evet.
Aa, şeker.
Şeker, evet.
Anne araba çıktı.
Aa, sarı bir araba çıktı. Çok güzel.
Aa, hem de bant çıktı.
<gasps> En sevdiğin yapıştırma çıktı Beril.
Evet anne, hemen yapıştıralım.
<gasps> Sen bunları duvara yapıştırırsın.
Evet.
Ay, şunun güzelliğine bakın.
Hadi anneciğim çıkartalım.
Tamam, bekle, birazdan yapıştıralım, tamam mı? Başka da bir şey yok değil mi? Sadece yapıştırma ve şeker. Bir de araba.
Evet.
İyi, bu güzelmiş. Böyle. Çikolata güzel mi? Tadına baktın mı? Beril, çikolata güzel mi?
Hadi. Hadi anneciğim. Hadi
Tamam, yapıştıralım onu. Evet, oyuncağımızın içinden çıkan yapışkanları şimdi dolabımıza yapıştıracağız, değil mi?
Hadi hadi anne.
Gel, yardım edeyim. Hangisi?
Bobo.
Bu.
Hı hı.
Şöyle sen geç. Heh. Şöyle ucunu kaldırdım ben, al. Yapıştır bakayım. Çiçek bunlar, çok güzel değil mi?
Evet.
Aa.
Ne güzel yapın.
Al bunu da. Onu da yapıştır.
Hayır anne, duvara yapıştıracağım.
Hayır annem, dolaba yapıştır. Hangi duvara yapıştıracaksın?
İsmi.
Tamam, o zaman bir tanesi burada kalsın böyle, tamam mı?
Hı, yaptım.
Tamam, biz içeriye gideceğiz. Duvara yapıştıracağız. Hadi arkadaşlara görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Hoşça kalın.
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı da unutmayınız, değil mi annem?
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.